Herkese selam Oyun Aşkı takipçileri. Bugün bölümümüze sizlerle birlikte biz bir site incelemesinde yapacağım. Ben tek biz değil, ben yapacağım. Ve bu sitemiz SocıalBlande. Bu site ne işe yarar arkadaşlar? YouTube kanallarının veya Instagram veya Twitch'teki kanallarının ne kadar şey yaptığını biz kendi kanallarımızın rankına bakacağız arkadaşlar. Bu Social Blade'in çoğu şeyi doğru değil arkadaşlar. Çoğu şey diyorum, evet. Audacity'den ses kaydımız açık mı? Açık, tamam, güzel. Şimdi bakın arkadaşlar, girdik. Şunu Türkçe yapalım. SocıalBlande sitemizi inceleyelim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu siz daha ben şey yaptım. Saat 6'ya etiketledim. Saat 6'da göreceksiniz bu videoyu. Yani 6 dakika sonra tabii siz bu videoyu ne zaman görürsünüz bilmiyorum. 81 videomuz var. 307 abonemiz var. 2361 izlenmemiz ve ratingimiz C'ymiş arkadaşlar. Abone rankında bu kadarmış. Video görüntülenmedi bu kadarmış. Bunları okumaya üşendim bu arada. Social Blade rankına göre bu kadarmışız. Son 30 gün içinde 1049 izlenme ve 129.5 yüzde artış var. Son 30 güne abonelerimiz 246 derece abone gelmiş. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Bu ne arkadaşlar? Bu aylık kazancımız ama tahmini bu. Yalan. Yalan değil diyorum çünkü bakın YouTube kanalımıza girelim. Hadi kanalım. Şimdi girdik arkadaşlar. Şimdi girdik değil mi? Bir şuradan video yöneticisi. Kontrol paneli. Bakın arkadaşlar. İş ortağı tahmini geliri 1 dolar. 1 dolar kazandık arkadaşlar. Hani biz bunu bir ay önce şey yaptık ama 1 dolar kazandık. Bu para nereden gelir diyorsunuz arkadaşlar. Ne zaman gelir? Şöyle gidiyor arkadaşlar. Sizin izlediğiniz videodan hani böyle reklamları tıklıyorsunuz ya, oradan bize para geliyor. Like falan gelmiyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Zaten bir kuruş kazandık arkadaşlar. Tahmini gelirimiz. Gelir raporlarımıza bakalım. Genel bakışımıza bakalım. Bakalım SocıalBlande doğru muymuş? Biz görüntülenmemiz biraz yaklaşmış. Abonelerimiz Biraz uçmuş o. Evet öyle. En popüler videomuz The Puk hatasıymış arkadaşlar. Sonra bomba patladı lan benim çektiğim Pepper Please videosu. Sonra Outlast'ı hani baya bilgi duyurdu çünkü ben bu videoyu yapana kadar ağzımı sıçtım. Editinden 30 dakikalık videonun yüklenmesi baya bir uzun sürdü. Nasıl yapılır? Minecraft kasılma sorunun çözümü ve Food Draft modu, internet hızlandırma yollarını baya bilgi gelmişti arkadaşlar. Facebook, WhatsApp gibi şey, Facebook hilesi, özel küçük resim yapımı, bedava server açımı gibi videolarımız izlenmiş. Sonra yıllık kazancımız 50 dolarmış. Yalan. Bakalım arkadaşlar şu an. Allah, ben bu niye audio tape giriyorum? Bak, 3 dakika olmuş video. Tamam, fazla uzun olmamış. Çünkü bunları renderleyeceğim. Bugüne yetiştirmeye 2 video atmaya çalışacağım arkadaşlar renderleriyle birlikte. Bakın arkadaşlar, abone sayımız bir de <laughs> 365 aboneyiz arkadaşlar. Bakın. En son 373 aboneye gelmişiz, pardon. 370 abone gelmişiz. Sonra bizi şikayet ettiler arkadaşlar. Bakın. İlk önce abonemizi %47 azalma oldu. Perşembe günü normalde yine şikayet ettiler arkadaşlar. Ben bunların kim olduğunu biliyorum ama adlarını söylemeyeceğim. Sadece bizim okuldan şerefsizler diyeceğim ama hani bir şey yapmayacağım. Onlara küfretmeyeceğim. Sadece şerefsiz diyorum arkadaşlar. 307 abone, bir abone geldi bugün. Güzel oldu bir abone gelmesi. Ve toplam aylık izlenmemiz 713. Tabi ben bunları arttıracağım arkadaşlar, merak etmeyin. 338 abone geliyormuş aylık. Teşke. Keşke öyle 30 günde 4 dolar kazanıyormuş. Günlük ortalama 14 saat. 14 kuruş. Tabi canım, biz 14 kuruş kazanıyoruz zaten. Yani çok normal yok. Biz o çok zenginiz ya. Baksanıza eve böyle. Baksana bilgisayarı 2 GB RAM'i var. 1 GB ekran kartı. Çok çok kazanıyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın bak. Bakın arkadaşlar. Biz çok kazanıyoruz ya. Çok çok çok. Çok kazanıyoruz. <laughs> Bunları görünce çok hani neyse arkadaşlar. Kullanıcı özetine bir bakalım. Bunlar yeni gelmiş galiba, ben bilmiyordum. Kullanıcı özeti bu oluyor. Oo, bir dakika. Bu ne lan? Bir şey mi var orada? Ha. Bak arkadaşlar, arkaya artık bunu da koyuyorlarmış. Arkaya hani şu banner mı ne diyor? Bak şunu biz bir şöyle.
Oyun akı ne lan? Oyun ak ne? Oyuna koyuyoruz acı. O mu? Neyse arkadaşlar, bir videomuzda bu kadar olsun. 5 dakika olmuş yani 6 dakika 57 falan. Neyse uzatmadan beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Herkese selam Oyun Aşkı takipçileri. Bu bölümümüze sizlerle birlikte bir video.